Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Halkbank mobil hesabımızdan halka arz hissemizi nasıl satabiliriz? Bunu uygulamalı şekilde hepinize göstereceğim. Arkadaşlar örneğin halka arzımıza katıldık. Sonuçlandı, hisse elimize geçti ve satmak istiyoruz. Bunu nasıl satabiliriz? Öncelikle Halkbank mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra sol üstteki 3 çizgiye basıyoruz. Bakın sol üstteki 3 çizgiye bastıktan sonra hemen yatırım işlemleri butonumuza basıyoruz. Bastıktan sonra bakın hemen en alttan ikinci sırada halk yatırım seçeneğimiz var arkadaşlar. Halk yatırıma basıyoruz. Halk yatırıma bastıktan sonra hemen bakın ikinci sırada halk yatırım hisse senedi VİOP işlemleri var. Hemen buraya giriş yapıyoruz. Şimdi buraya giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bizim aldığımız halka arz hisselerinin tamamı portföyümüze gelir. Bakın portföye basıyorum. Sizin halka arz hisselerinizin tamamı bakın burada listelenir. Hangi halka arz hissenizi satmak istiyorsanız onun üzerine basacaksınız. Örneğin bende şu an TT.com var. Aynı şekilde satıyoruz. Hemen bakın ben TT.com'un üzerine basacağım. Siz de halka arz hissenizin hangisini satıyorsanız onun üzerine basacaksınız. Bakın bastık. Hemen al sat seçeneği çıkıyor. Al sata basıyoruz. Şimdi biz şu anda alış satış yani alış bölmesindeyiz arkadaşlar. Biz satmak istediğimiz için satış bölmesine geçmemiz lazım. Hemen bakın sağ üstte satış var. Satışa geçtim. Bakın şu an alıştan satışa geçtim. Yanlışlıkla alış yapmayın arkadaşlar. Bakın satışa geçtikten sonra yapıyoruz işlemimizi. Satışa geçtikten sonra arkadaşlar bakın emir fiyatı yazıyor. Yani ben bu halka arz hissemi kaçtan satmak istiyorum onu belirleyeceğim. Şimdi benim halka arz hissemin kaç adedi var? Bakın mesela sizin elinizde 100 adet olabilir, 50 adet olabilir. Mesela ben kaç adedini satmak istiyorsanız buraya o adedi yazıyorsunuz. Eğer tamamını yazmak istiyorsanız, mesela halka arz hissenizin tamamını satmak istiyorsanız 100 adet varsa buraya 100 adet yazacaksınız, satış yapacaksınız. Örneğin ben 1 adet satmak istiyorum. Daha sonra arkadaşlar emir tipi var. Emir tipini normal yapıyorum. Geçerli günlük, yani bu emrim günlük geçerli olacak. Devam yapıyorum. Hemen bakın buradan onayla yaptığımda görüyorsunuz halka arz hissemin satış onayını verdim ve bu şekilde arkadaşlar emir vererek halka arz hissenizi satabilirsiniz. Hepinize iyi günler.